Bugün daha iyi görünüyorsun, iyi bari.
Vallahi sayenizde. Yani Zeynep beni bulup getirmeseydi, siz de evinize almasaydınız herhalde donarak ölürdüm orada.
Ay Allah korusun çocuğum, deme öyle.
Ben şu çantamı toparlayıp geliyorum.
Aksel, annene bir haber verelim mi oğlum? Ha? Yani ne bileyim babanla konuşur, aranızı düzeltir, böyle nereye kadar?
Yani gerek yok.
Sen konuşmak istemiyorsan ver numarasını bana, ben ararım.
Veremem.
Neden?
Çünkü ben annemi yıllardır görmedim. on bir on iki yaşında falandım herhalde en son gördüğümde. Bayağı oldu yani. Yani bir olaylar oldu. Babam gönderdi annemi. Sonra da yasakladı bize, kardeşimle bana yani görüşmemizi annemle.
Üzüldüm.
Sağ olun.
Sen istediğin kadar kalabilirsin burada, tamam mı çocuğum? Hiç sıkılma yani o bakımdan.
Teşekkür ederim.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Sen istiyorsan bugün de gitme bak, kal yat biraz daha dinlen ha?
Yo, zaten dünkü kadar kötü değilim. Yani çok kötü hissedersem revire giderim. Olmadı eve geri dönerim.
Dönersin, dönersin de anahtarın olmazsa biraz zor girersin eve.
Ha. Yep. Ah.
Çıktı mı Zeynep?
Çıktı. Teşekkür ederim.
Aa, ne işin var senin bu saatte?
Seni okula götürmeye geldim.
Hiç gerek yok canım.
Oo, Sayarlardan Kerem Bey teşrif etmişler. Günaydın.
Hadi Zeynep.
Ne hadi ya?
Gidiyoruz hadi.
Hayır.
E iyi madem o zaman okula kadar servis var.
Aksel çek o elini yoksa kırarım.
Oo. Çok korktum. Ne olur vurma Kerem abi.
Aksel uzatma.
E iyi madem o zaman Zeynep Hanım. Sizi otobüs durağına alalım. Malum hiç param yok, taksiyle gidemeyeceğiz.
Hadi.
Gel. Gidiyoruz. Hadi.
Bırakır mısın kolumu?
Gerizekalının önünde sıkıntı çıkarma şimdi.
Çıkarmıyorum. Zorla mı bindireceksin?
Gerekirse.
Görüşürüz Keremciğim. Minibüs mü?
Keşke otobüse binseydik ya.
Bu saatte otobüsler nasıl oluyor biliyor musun sen? Böyle oturamazdım bile.
Aa bak kim gelmiş. Kerem Beyler takipte. Yemin ederim midem bulandı ya.
Alışsan iyi olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.